Doyamadın mı beni izlemeye?
Seni yesem doymam. İzlemeyle nasıl doyayım?
Daha bak, seni görev icabı kaçırdım ha. Sakın bana sevdalanayım deme.
Vallahi bu dünyada bir tek sen kalsan yine sağ sevdalanmam Furtunacık. Korkma.
Ulan ne yapıyorsun ya?
Ama canını alırım. Ha ondan kork.
Ulan, ulan, ulan. Ah. Ulan Fadime Koçari. Bak sana zarar vermek istemiyorum. Ulan sen bizi nasıl buldun?
Yok. Yok hiçbir yerde ana. Söyle nerede çocuk? Hicran abla. Biliyor musun bir şey? Söyle.
Bilsem de söylemem ki sana. Bozarsın işi.
Ya siz kafayı mı yediniz? Kafayı mı yediniz siz?
O Koçari bana başka çare bırakmadı. Arazimizi verecek. Kardeşini alacak.
Çok iyi etti dünür. Ha orası senin ekmek teknen Esme. Helal sağ Zarife, şeytanın aklına gelmez.
Ana kes. Bir genç kızla mı değişecek benim ekmek teknem?
Ana bak söyle geç olacak. Koçari'den biri bizden önce bulursa geç kalacağız.
Belki de geç kaldınız. Belki de kalmadınız. Adil seni bizim köye davet ediyor.
Hayırdır? Ne diye?
İso mevzusu. Konuşacağız, anlaşacağız.
Fedi olmaz. Bırakmam sizi uşağımı.
Kılına zarar gelmeyecek. Orucun. Sağ salim geri gelecek. Oruç.
Evet. Oruç. Git. Bizim olanı al, gel.
Haydi.
Yürü. Gel bakalım.
Sevcan. Sevcan.
Ben de geliyorum.
Ne diyeceksiniz?
Hatırlasın bizi.
Sen nereye?